Geldim. Herkese selam, ben Kartal. Bugün 100.000 abone olduk. Dedik ki 100.000 abone olunca soru cevap yapacağız. Selen sizin topluluk kısmında sormuş olduğunuz soruları harmanladı. Ben Instagram'da sorulan soruları harmanladım. Selen en son hepsini bir harmanlayıp bize bir... Kaç soru var Selen?
270.
Yo, ah, yo ebesinin nikahı. Hepsini cevaplayamayacağız herhalde.
Hayır, bazıları tekrar eden sorular.
Ha tamam, toplam 270 soru gibi bir şey gelmiş. Selen tekrar onları harmanlayıp bir harman şeyi yaptı. Ne onun adı?
Yumağı.
Yumağı yaptı. En çok sorulan 10-15 tane soruyu bugün cevaplıyoruz.
Yanımıza da güzel dostlar aldık.
Ha evet. Dur ya, şu su içeyim, şu kullayımı içeyim, bir saattir bekliyorum. Vallahi burada genel bu arada <laughs> şimdi diyeceksin ki abi zenginsin, Fiji su mu içiyorsun? Bunu hiçbir içeriye koyamadığımız için siz de çok soruyordunuz. Normal su bence de bunu da alalım dedik. Hani en azından tadı normal suyla aynı mı değil mi ona bakarız diye Fiji suyu aldım. Yoksa sabah kalkar kalkmaz Fiji susuz ben güne başlayamam demiyorum. Sırf siz merak ettiğiniz için o Fiji suyu aldım. Onu da bir ara denerim. Evet Selen'im, hadi ilk sorudan başlayalım be.
Basit bir sorudan başlamak isterim. Bu arada soruların %90'ı abi diye başlıyor.
Evet abiyim. Yaşımla başlayalım mı biz bu olaya?
Tam onu soracaktım. Abi kaç yaşındasın?
Arkadaşlar tanıdığım, bildiğim en yaşlı YouTuber olabilirim. Galiba Ali Biçim benle yaşıt ya da benden bir yaş küçük. Ama ben 36 yaşındayım, 35 yaşındayım.
Güzel. Yani yaşlı demeyelim, olgun diyelim.
Güzel, güzel. Olgun. Yani.
Yine şaşkınlıkla izlediğim çok gelmiş çünkü bu soru. Abi nerelisin?
Çok karışık benim. Yemin ediyorum bizim sülale böyle bir Avrupa turu yapıp öyle Türkiye'ye gelmiş. Annem Üsküp göçmeni, İzmir'e göçmüş. Yani annem göçmemiş de annemin annesi göçmüş. Hatta bu soy ağacı var ya, o soy ağacında yazıyor. İzmir, İzmir, hop Selanik. Yani orada bile yazıyor. Annemin tarafı Selanik'ten gelmiş. Babam da 4 yaşındayken Üsküp'ten göçmüş. Hani o zaman eskiden galiba orası Osmanlı toprağıyken orada Müslümanları istemiyorlar. İşte göçüyor. İşte herkesin bu göçmenlerin olmasının sebebi zaten hani Bakırköy Bayrampaşa'da mı ne? Orada çok fazla göçmen var ya. O göçmen furyasından galiba. Ama babam ilk dedemle babam Bursa'ya gelmiş. Bursa'dan da İstanbul'a göçmüşler. Yani anne tarafım Selanik göçmeni, baba tarafım Üsküp göçmeni. Siz buradan nasıl tanıştınız, nerede buluştunuz o kadarını bilmiyorum. Sormak lazım.
Ben şahsi sorulardan...
Dur bunların hepsini nasıl yiyeceğim? Dur bir şey. Ya Selen soruya geçmeden şunu anlatayım böyle.
Bak onu ben de yerim işte.
Bu benim dayılarım, dedelerim de aileden girdik, o yüzden bunu açtım. Dedelerim, dayılarımın hepsi Almanya'da. Şundan böyle bak şöyle getirirlerdi. Böyle kase kocaman. Hepsini yermişim küçükken. Benim mutlu etmek isteyen insan Şundan bana götürsün. Aşırı mutlu oluyorum.
Özel olarak bu çeşidi değil mi?
Haribo'nun bu berry'si işte. Özellikle bak şerefsizleri görüyor musun? Bak. İçinde hep kırmızı. Bir tane çok az siyah var. Çünkü siyah tadı çok güzel. Haribo azıcık siyahdan koy bunu. Al sen.
Ben de bakayım be.
Baba.
Ne hayatlar var be, ben ilk defa yiyorum.
Hadi be. Vallahi Almanya'dan getirirdi. Hatta hiç unutmam. Benzin istasyonlarında satılıyormuş büyükleri. Dayım benim için benzin istasyonuna gider alırdı bundan. Evet, bir abur cuburumuzu bitirdiğimize göre.
Çok güzelmiş lan.
Değil mi? Çok güzel. Siyahını ye bir de.
Siyahını yedim, şov.
Bu arada bunu sevmiyorum. Sırf tipi güzel diye aldım ben. <laughs> Çok tatlı. İçinde ne var bilmiyorum. Bakacağız birazdan.
Yine şahsi sorulardan devam ediyorum.
Tamam.
Abi ismini kim koymuş? Bir hikayesi var mı?
Var. Ablam var benim. Aramızda 4 yaş var. Nedendir bilinmez. Ya sen 4 yaşındaki bir çocuğa kardeşin adı ne diye sorarsan hayvan ismi söyler. Kartal hayvan ismi. Kartal'ı ablam koymuş 4 yaşına. Lan zaten o dönem bildiği araba, Ali, merhaba, Atabak, kartal, inek, eşek. Zaten kelime dağarcığı o kadar küçük olan bir insana isim koydurtulur mu anasını satayım? Ya seviyorum bu arada ismimi ama hayvan ismi sonuçta yani. Ama güzel. Ben severim Kartal ismini.
Kedi koyalım da diyebilirdi.
Ya kedi de olabilirdi adım, evet. Yani ona güvenip bu soruyu sormaları enteresan. Gökberk'i de anneannem koymuş. Neden Gökberk koyduğuna dair bir fikrim yok. Bu arada Kartal da adım, Gökberk de adım. Soyadım Gönül Kırmaz. Çok tatlı soyadım var.
Hangi ismini kullanıyorsun?
İkisini de kullanıyoruz ya. Ben ikisi yani çok farklı yer, farklı sektörlerde farklı isim. <laughs> Antrenörlük hayatımda hep Kartal'ı kullandım ama ailem hep Gökberk der. O yüzden ben biraz daha Gökberk'e alıştım küçüklüğümden beri ama Kartal denirse de hayır demem yani. <laughs> Kartal da deniyor.
<laughs> Şimdi o zaman en beklenen soruya gelmeden önce şunu sormak isterim.
Evet. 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 Evet.
Ne okuyorsun diyenler olmuş öncelikle.
Ay. Arkadaşlar ben mezun olalı 10 yıl oldu. <laughs> 10 yıl olmamıştı da dur bak. Oha olmuş! Lan ben mezun 11 yıl olmuş. Lan ben 2012'de mezun oldum. Anadolu Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda okudum. Üniversitem 5,5 yıl sürdü. Eskişehir'de basketbol oynadığım için bir sene uzatmak zorunda kaldım. Yani uzatmadım da işte bir sene orada daha oynadım. Aha, lollipopmuş bu. Dur bunu sonra yeriz. Bir sene fazla durdum. Hatta 1,5 sene. Orada işte biriktirdiğim parayla da Amerika'ya gittim. Orası çok uzun. Yani basketbol oynuyordum Eskişehir'de. Daha doğrusu Beşiktaş'ta oynadım bir 11 yıl basketbol. Sonra İstanbulspor'a kiraladılar. Sonra 5 sene Eskişehir'de oynadım. Eskişehir'de oynayıp biriktirdiğim parayla da Amerika'ya gittim. Sonra döndüm.
Neden? Çünkü canım memleketim.
Atamız ne demiş? Gidin Avrupa'ya, al Amerika'ya, bilimini, ilimini alın ama memleketinize geri dönün.
Ahlaksızlığını da almayın demiş.
Ahlaksızlığına öyle bir şey dediğini hatırlamıyorum.
İnşallah dediğini düşünmüyorum Selen'cim.
Ben de düşünmüyorum canım atam.
<laughs>
Şimdi tabii şeyi de cevaplamış olduk. Basketbolla ilgileniyor musun diye soranlar varmış.
Evet, basketbolla ilgileniyorum. Dediğim gibi. Ama şu an basketbolla ilgili hiçbir şey yapmıyorum. Fitness antrenörlüğü ve pilates. Pilates vermiyorum. Stüdyoda pilates dersi veriliyor ama ben vermiyorum. Diğer hocalar veriyor.
Evet, esas soruya sen girizgah yapmışken soruyu gönderiyorum.
İlk önce zengin değilim. Ben vurdum duymazım. Ben <laughs> para harcamayı seviyorum. Ben kazandım parayı harcıyorum. Yani insanların da suçu yok. İki tane menü alınca 300-400 lira tuttuğu için abi her gün 300-400 lira harcıyorsun, bu paranın kaynağı nereden geliyor diyorlar. Ben zaten şöyle gündüz çok yoğun çalıştığım için dışarıdan yemek yiyorum genelde. Çünkü eve git yemek ye gel olmuyor. Dışarıdan yediğim yiyecekler de genelde zaten en kötü şey 200-250 lira tutuyor. Öyle olduğu için de ulan madem dışarıdan yemek yiyorum bari gideyim karşılaştırma menü 100 lira daha fazla vereyim, en azından video çıksın kafasıyla video çekiyorum. Paranın kaynağını soracak olursanız ailem zengin değil. Yani ailemden şu zamana kadar en son 15 yıl falan olmuştur para alalı. Kendim antrenörlükle başladım. Esport hatta biliyor, belki bilenler bilir. İstanbul'da o zamanlar Esporta diye bir spor salonu vardı. Esporta şimdi Gold Gym oldu. Metro City'nin içinde. Ben orada çalıştım yıllarca. Oradan sonra bir Bodrum'a gittim. Yine antrenörlükle ilgili. Benim gittiğim zaman çok boştu. Sıkıldım, geri döndüm. Geri döndüğümde de özel bir bankanın genel müdürlüğünün içinde spor salonu vardı. 5,5-6 senede orada çalıştım. Oradaki biriktirdiğim parayla da stüdyo açtım. Yani ben bir de bu arada şu siz burada para harcadığımı görüyorsunuz ama bunlar dışında ben ne akşam dışarı çıkarım, ne alkolüm var, ne sigaram var. Ben böyle odun gibi yaşarım. Sadece harcadığım para bu videonun parasıdır. Yani video içeriği için harcadığım paradır. Böyle çok işte siz de videolardan görüyorsunuz. Çok harcadığım tek para Jordan tişört, Jordan ayakkabıdır. Başka bir şey olmaz. Buradan Nike'a sesleniyorum. <laughs> Bize 2-3 tane be Jordan bir tişört.
Bu arada aşırı çalışıyorsun abi.
Evet. Evet. Selen zaten, bu arada Selen benim öğrencimdi.
Onu da yani ya nereden nereye be?
Ya şimdi öğrencilikten menajerliğe bir yaşam hikayesi.
Tabii sen kendini övmek gibi olmasın da ben övebilirim.
Şunu yiyeyim. Aynen.
Abi sabah 5'te 6'da
Ha şimdi diyeceksiniz ki antrenörlük yaparak o kadar parayı nasıl kazandın? Sabah 6'da başlıyordu derslerim. Sabah 6. Akşam 21'de bitiyordu. Ve arada böyle bir saat falan aram oluyordu. Onda da yemek yiyordum. Hatta böyle dersleri bazen 50 dakikada bitiriyordum ki 10 dakika diğer ders gelene kadar yemek yiyeyim diye. Yani 15-16 saat ders verdiğim zamanlar oluyordu. Bildiğin 6'dan 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ders verdiğim oluyordu. Bak sayarken bile uzun sürdü. Bir iki sene öyle çalıştım köpek gibi. Yalan yok. Yani biri benden ders almak istiyorsa her türlü vermişimdir onu.
ve 7 gün böyle.
Ve 7 gün. Pazar bile çalışıyordum.
İşte sonra Zeynep seni boşarım falan deyince biraz dersleri azalttım. Ama şimdi de yani siz bu video dışında sürekli ders veriyorum. O yüzden akşam dışarı çıkamam çünkü sabah 7'de dersim olur, 6.30'da dersim olur. Dışarı yemek yemeye hafta sonu sadece çıkabiliyorum. Çünkü antrenörlük hala yaptığım için antrenörlük ders saatleri 6, 7, 8 en popüler saatler ya da sabah 6, 7, 8. O yüzden sabahla akşam kilit olduğu için bu videoları da zaten ara saatlerde çekiyoruz. Mesela bu uzun videoları sabah Bursa'ya gittik. Geldik, ben akşamına ders verdim mesela. Selam biliyor işte. O yüzden hangi mesleği yaparsan yap, çok çalışırsan para kazanıyorsun. Her şey için geçerli yani. Garsonluk yaparsan da çok sabahtan akşama kadar bu sefer tipten para kazanırsın mesela. Bir kere o paranın tadını alınca hep çalıştım yani. Ben çünkü bir hedefim vardı. Antrenör olacağım işte. Stüdyo açacağım. Sonra bir tane daha stüdyo açtım. Sonra dedim ki yeter. Yeter. Antrenörlük bu yaştan sonra artık zor olmaya başlayınca YouTuber'lar geçti. En sevdiğim çikolatadır. Sarelle. Şu sabah sana da aldım, sen kesin bilmiyorsundur diye.
Bilmiyorum ya, hiç yemedim.
Bu samimi söylüyorum. Bir gofret yenilecekse bu Sarelle'dir ya. Bu arada bu en adı candır da bu da çok iyi. Bak ye, inanamayacaksın. O yüzden arkadaşlar paranın kaynağı çalışmak. Gerçekten. Hatta bununla ilgili video yaptım da YouTube'a koymadım. Verdiğim derslerin videosunu koydum. Sabah 6, 7, 8, 9, 10 hepsini koydum. Aha dedim, paranın kaynağı burada. Çok çalışınca çok da dersin geliyor. O böyle birbirine hep sürekli birbirine bağlı bir şey o yani. O yüzden çok çalışırsanız her türlü para kazanıyorsunuz. Bu şey gibi, motivasyon konuşması gibi oldu kız.
Yaşam koçu mu oldun sen?
Yaşam koçu değil o bambaşka bir neden.
Şaka yapıyorum.
Çok iyi ya. Bu çok güzel bir şey. Para kazanmanın ayrıntılarını anlattığıma göre şu aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Ay bu da çok ciddi bir video gibi oldu kız.
Yok be, işte ne güzel sohbet. Peki en çok sorulan ikinci soruya geçmem gerekirse, bu tarz içerikler çekme fikri en başta nasıl aklına geldi?
Evet. Bunu şu gözü yedikten sonra anlat. Ya bu dünyanın en güzel şeyi ya. Trolli. Bu bebek şarküterideki ilk hasta olduğum jelibonlardan biri. Bak bunu yiyorsun, içinde bir şey çıkıyor. Bak. Çok iyi. Tadı da çok güzel. Bir tane de sana aldım sana. Aslan sarı gözlerle. Kız soru neydi?
Bu tarz videolar çekmek aklına nasıl geldi?
Didem. Selen Didem'i tanıyor.
Buradan Didem'e selam olsun.
Didem'e selam. Didem bir gün TikTok izlemeye başlamış. Ben de böyle bir şey almıştım. Böyle garip, yine böyle sevdiğim garip grup içecek yiyeceklerden bir tane bir şey almıştım. Bir gün dedi ki ya bunları TikTok'a çeksene çok şey olur. Ne kadar izlenir biliyor musun? Ya dedim kızım ben yapamam yani, benim ne işim olur TikTok'ta, nasıl çekeyim falan. Sonra yok çekeriz çekmez, çekeriz çekmez. Lan dedim tamam bir tane çekeyim. Bayağı da ısrar etti bu arada gerçekten. O kadar ısrar etmese çekmezdim. Bu arada artık stüdyoyu aç. Hani bak bir sürü kaç yerde çalışıyorsun. Oraya gidiyorsun, oraya gidiyorsun. Bir stüdyoyu aç artık diyen de Didem'di. Hep Didem benim başıma işlere sokuyor ama hep hayırlı oluyor. <laughs> O yüzden Didem yine TikTok açtım. Oradan da TikTok'ta izlenince YouTube'u da açtım. Böyle geçti. Böyle başladı bu süreç. Ve en sevdiğim ikinci çikolatayı da bundan iki tane almadım.
Teşekkürler Didem.
Bir çok pahalıydı ama yarısını <laughs> yarısı burada Selen'cim. Soru kaldı mı?
Evet, bir sürü soru var da artık yavaştan kapatacağız.
Ha.
Çok sorulan sevgilin var mı, eşin var mı, çocuğun var mı soruları var. Toplu bir yanıt verelim.
Genelde Selen'i karım zannediyorsunuz.
O da ikinci soru. Selen kimde var? Hepsini bir arada sen yanıtla.
Selen evli, ben evliyim ama ikimiz <laughs> farklı insanlarla evliyiz. Benim eşimin adı Zeynep, Selen'in eşinin adı Zafer. O çocuğum var 5 yaşında, adı Ela. Levent'te oturuyoruz. Levent bölgesinde oturuyoruz. Daha ne diyeyim, açık adres mi vereyim Selen?
Yok yok, aman tadımız kaçmasın.
He.
Dolayısıyla bekar kızlar eklemesin.
Evliyim arkadaşlar. Allah belamı versin, evliyim. Şu hayatta en sevdiğim şeylerden biri.
Selen kimi de yanıtladık abi.
Evet, Selen kim olduğunda? Selen de benim eski öğrencim.
Management.
Özel dersimdi. Şimdi de artık yeni menajerim.
Peki.
Oy, çok iyi.
En garip soruyu sorayım mı?
Sor, en garip.
Uçak tekerlekleri hakkında ne düşünüyorsun?
Kankam uçak tekerlekleriyle bir bağlantı. Nereden benim böyle bir bağlantım olduğunu düşündün? Bence bu trollüyorlar ya uçak tekerleklerini.
Bence de.
Güzel soruymuş ama kankam. Ne kaldı yemediğimiz? Aa, şu su. <laughs> En son tuzluyu bıraktım ama şu suyun da tadına bakacağım. Gerçek sularla ilgisi var mı? Bağlantısı var mı? Neyin nesi? Ona bakıyorum. Bakıyorum. Koku. Aa, kokusu yok. Neden? Çünkü normal su. Kaç lira? 45 lira mı ne verdim şuna?
Ne?
Allah kahretsin. Çeşme suyu gibi bu be. Vallahi çeşme suyu gibi. Bu arada ben Amerika'ya gittim arkadaşlar. Ben de Amerika'da Fiji su içiyordum. Nedenini söyleyeyim size. En ucuz su buydu çünkü. Diğer sular 1 dolarken 1,5 dolarken bu 50 sent 75 centti ben gittiğimde. Allah kahretsin, burada niye bu suya bu kadar önem veriliyor ya?
Çirkin mi bir de tadı?
Abi böyle havuz suyu gibi, anladın mı? Havuz suyunu yanlışlıkla içersin ya. Yoğun yoğun tadı. Püh. Bir gün şey yapalım. Gözler kapalı. İsteyenler yorumlara yazsın. Gözler kapalı su testi. İsteyenler vallahi yorumlara yazın. Çok like gelirse onu yaparız.
Son bir soru mu alsak, ne yapsak?
Hadi son bir soru alıp. Bak, sor, bence cevapladık her şeyi ya.
Ya çok soru var bu arada. Belki ikincisini çekmemiz gerekebilir.
Tamam. Bu arada eğer hala merak ettiğiniz sorular olursa yorumlara yazın. Onları da belki soru cevap ikinci bölüm. Konuklu. Onu bile konuklu yapalım.
Bu arada bunu keseceğim ama söylemem lazım.
Heh.
İlk milli ne zaman oldun yazan var.
Abi bir şey diyeceğim, milli oldum.
Öyle milli değil.
Vallahi şu biliyorum.
Ama milli oldum kanka, onu söyleyeyim sana. Beşiktaş. Aa, hadi bak milli, bunu kesme bence. Millilik konusunda bir hikaye anlatacağım. Çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, Berkay. Biz Beşiktaş'ta oynuyoruz. Orhun Ene falan izlemeye geldi bizi. Oynadığım takım, karşı takımı hatırlamıyorum. Milli takıma adam arıyorlar. Ben de bir gazım. Yıldız takımda mı neyim? Ulan dedim çok iyi oynamam lazım. Milli takıma alınmam lazım. Öyle bir başa baş gidiyor ki maç. Yani böyle 49-49, 51-52 böyle çok başa baş gidiyor. 30 sayı attım. Abartmıyorum size. 20 ya 30 27 27 30 arası bir sayı attım. Çok hatırlamıyorum. Berkay'ın da en yakın arkadaşlarımdan biriydi o zaman. 5 sayısı falan var. Maç 2 sayı gerideyiz. Son 3 saniye. Herkes diyor ki ben kullanacağım topu. Herkes bana, herkes beni tutuyor falan. Topu Berkay'a verdiler. Üçlük attı. Maçı kazandık. Ben değil Berkay'ı seçmeleri aldılar. İşte milli olacakken orada milli olamamıştım. Bu sorunun cevabını böyle vereyim. Diğerini bana DM at Instagram'dan. Onu ben sana cevaplarım. <laughs>
<laughs> Evet, kapatalım mı?
Evet. Bir soru daha alalım. Bu cipsi yiyeyim. Cipsi yemedim.
Tamam. Vallahi şeyi de çok sormuşlar. Onu da sormak isterim ya. En sevdiğin yemek nedir?
Evet abi, en güzel soru. Ama ben şimdi böyle bir sürü yemek yiyorum ya. Benim normalde hep yediğim şey tavuktur. Kabak, tavuk, kabak, tavuk. Ben böyle zaten burada çok yoğun fazla yediğim için günlük hayatımda böyle olabildiğince az ve karbonhidratsız beslenmeye çalışıyorum. Ama abi hiç kilo almayacaksın, full yemek yiyeceksin diyorsan ben biraz hamburgerciyim, severim. Hamburgerin her türlüsünü yerim yani. Ama böyle spesifik bir isim söylemeyeyim şimdi. Ama genel olarak hamburger çok severim yani.
Güzel. O zaman teşekkür ediyoruz. Şu cipsten bana da ver, gözünü seveyim ya.
Çok iyi ya. Bunun bak ben bunu o kadar sevmezdim. Hatta Pringles videomda bunu 3. 4. sıraya koymuştum. Son zamanlarda bu cheesy cheese çok iyi.
Biraz da ben yiyeyim.
Biraz da sen ye. Bu haftalık da bu kadar. Fiji suyu sakın paranıza kıyıp almayın. Bunu öğrendik. Bunun sırf oyuncağı için alabilirsiniz. Bunu da yeni aldım. Diğerleri zaten en sevdiğim yiyeceklerden biriydi. Dediğim gibi sorularınız varsa aşağıya yorumlara yazın. Abone olun. Like'larımız çok az ya. O like işini hemen böyle bak ekranı böyle yan izliyorsun ya telefondan. Böyle böyle yap, hemen like'a basabilirsin. Bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya demeyeyim de bu cuma video koyacağız değil mi? Bu cuma video koyacağımız için cuma yeni videoyla.
Evet.
Sizi seviyorum. Görüşürüz.